Selamun aleyküm. Kaptan Prenses.
Merhaba.
Neyi çekiyorsun? Beni mi çekiyorsun?
Evet.
Arkada.
Teknedeyim tekrar. Bugün kalamar gidiyorum.
Kalamara gidiyoruz.
Klasik.
Hanımefendinin işlerinden fırsat bulunca inşallah. Bulamıyoruz bir türlü. Durumumuz böyle.
Evet. Rastgele diyor.
Bir artık tatil gününün akşamüstü de çıkalım.
Deniz çok güzel bugün.
Müsaadeleriyle. Deniz çok güzel. Bakacağız bakalım. Esra Kaptan kontrollerini yaptı.
Evet. Bütün kontroller tamam.
Teknemizi çalıştırdı.
Teknemiz çalıştı.
Şimdi ben halatları çözeceğim. Bugün Miço benim. Sonra çıkacağız. Kaptan hazırız, çık.
Hazır.
Esra Kaptan'dan temiz bir çıkış. Biliyorsunuz marina içerisinde üç knot sürat sınırımız var. O yüzden böyle gidiyoruz. Kaptan ne yapacağız?
Kalamar.
Aferin.
Evet. Gördüğünüz gibi deniz çok şahane. Yani burası balıkçı kooperatifi tarafı tabii. Dalyan Yat Limanı'ndan çıktık.
Kaptan rotayı çizdi avlağımıza doğru. Şimdi bizi götürüyor. Orası kalamar noktamız. Evet.
Kalamar zokalarımı Sakız Adası'ndan aldık. İlk defa kullanıyorum.
Maşallah maşallah çok güzeller. Maşallah maşallah.
İnşallah uğurlu gelir. Hadi bakalım.
İnşallah.
Rast gelsin.
Konumuz bugün bu. Hanımefendi özel. Seferihisar'ın böreği buraya gelmiş. Çok güzel. Ne çekiyorsun?
Yani inan bilmiyorum. Kalamar çekeceğim de çekersem kaçırmadan. Nazlı nazlı. Ve bir kalamarımız oluyor. Ve bir kalamar doğdu. Hem de ay üstüme atma çocuğum.
Aa, çok ıslattın bizi.
Üstüme atma bebeğim ya.
Sok içeriye canım, sok içeriye.
Tamam bir dakika.
Ne bekliyorsun?
Sokacağım. Tükürme.
Don't, don't, don't do it. Don't do this.
Çok güzel. Çok güzel.
Hmm. Sakız Adası'ndan aldığımız. Evet, kutu kaptan. Geliyor mu bir şey?
Geliyor geliyor. Çok şükür. İkinciyi de ben aldım. Hadi bakalım, teknenin için alana kadar geldi mi gelmedi mi belli olmaz bu işler de. Hiç olmazsa video çeken biri var bu teknede. Yani şu teknede video çeken adam yok.
Ve oho oho oho.
Nasıl zorluyor bak bak nasıl zorluyor bak konuyu bak.
Vay vay ay, ama atma atma ama gel.
Fıçırdatma bizi.
Gel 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 gel. Gel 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 şekerim gel gel gel.
Fıçırdatma bizi.
Tamam. Hı. Oo, kutu kaptan seninki bayağı büyükmüş.
Arkadaşlar hani D T D yok Yamashita yok Kukuşita kardeş.
Benimki de sakız.
Kaptan durumu ikiledi.
Şey yap, sen oltaları topla.
Üçledi yani.
Takılacağım sana.
Oltamı toplayayım peki.
Ucunda çünkü.
Benim oltam.
Eyvah.
Ne eyvah ah.
Al.
Benim kaptan fışkırtma. Fışkırtma it. Fışkırtma it.
Sakız Adası.
Fışkırtma it.
Zokalarım görüyorsunuz değil mi?
O Sakız Adası'ndan alınmadı yalnız, buradan alındı.
Öyle mi? O buradan mı?
Hani bir yerli.
Tamam, okey. <laughs> O zaman tamam peki.
<laughs> Tamam.
Tamam. Benden sonra hemen tutuyor. Önce ben tutuyorum, sonra o tutuyor yalnız.
Kıskançlık.
Kıskançlık, felaket.
Kıskançlık başka bir şey değil.
Yep. Ve işte.
Aha.
Ne?
Anaokulu boy.
Aynısını, benimkinin aynısından bir tane.
E ama kıskançlık. Ee. Bakın kalamar avı ile ilgili bir tüyo vereyim. yirmi dokuz nokta yedi metre. Şimdi otuz iki metrelere falan tekrar çıkacağız. Ama tekneleri görüyorsunuz. Herkes nerede? Şimdi biz kayarak avlanıyoruz. Çapa atmıyoruz. Yerimizden yavaş yavaş kendimizi dalgaya bırakıyoruz. Kayarak avlanıyoruz. Bir yerlerde denk geliyor. Kalamar böyledir. Demir atarsanız altından geçmesini beklerseniz, demir atmazsanız yavaş yavaş üstüne gidersiniz. Denk gelirse. Hadi bakalım şimdi biz tekrar gidelim. Bir kalamar bulalım. Şimdi burada bir tane de balık sürüsü bulduk. Bunların altında da kalamar oluyor. Dalganın üstüne doğru gidiyorum ki dalgalar bizi geri attığında bu sürüyle de karşılaşalım. Gerçi bunlar da yerinde durmuyor ama neyse.
Gene mi yakaladın ya?
Gene yakaladım ya. Sen?
Kıskançlık mı bana?
Evet, sen eşitleyelim.
Güzel. Vallahi kalamarlar gelmişler, o belli. Geldiklerini biliyorduk da. Hani gerçekten bugün çok şükür.
Özlemişim ya. Özlemişim ya oltanın ucunda bir şeyler gelmesini.
Vallahi değil mi? Bütün yaz hiçbir şey gelmedi buradan neredeyse. Şu sıcaklardan rezaletti burası. Bir de çok rüzgar esti. Hiçbir şey bulamadık. Evet. Bir arkadaş daha geldi. Bravo. Ha, ha arkadaş demiyorduk. Hayvan geldi. Hayvan. Hayvan geldi.
Sana takıldı. Misinana takıldı.
Esra da benim gibi martıya şarkı söylüyor. <laughs>
Küçük sevsek, küçük sevsek neredesin?
Her türlü hayvanatı seviyoruz ya. Her türlü hayvanatı. Ben biraz sivrisineklerle beladayım da. Onları da besleyebilsem beslerim.
Ne diyorsun, var mı yine? Hissediyor musun?
Var var, bir tane daha var.
Hissediyorsun. Büyük mü, küçük mü?
Hissediyorum. Orta.
Okey.
Orta boyutta. Muhtemelen sen de tuttun da.
Evet. Bakacağız şimdi.
Şu arkadaşımızı bir alalım önce.
Hmm. Of, çok güzel güneşli. Manzara harika.
Evet, geliyor.
Yes.
Geliyor.
Geldi.
Geldi. Merhaba. Fışkırtma. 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 Çok güzel. Biliyorsunuz en çok gün doğumunu seviyorum böyle. Olta, gün doğumu falan filan da bugün batımı da çok güzel ya. Öyle. Martı da var. Tekne var. Karım var. Şurada tek eksik şöyle bir kokoreç. <laughs> Bir de Fenerbahçe maçı. Artık hava kararıyor. Güneş batacak. Avımıza devam ediyoruz. Birazcık kesti ama keyfimiz yerinde çok şükür. İt yavrusunun tipine bakın. Erkeksin sen değil mi? Surata bak. Surata bak. Serseri. Dünya güzeli seni. Ne haber?
Evet, balıkçılığın iğrenç yüzünü görüyorsunuz şu anda. Birbirimizi yakaladık.
Bir de büyük kalamar yakaladık diye <laughs> heyecanlandık. Ama birbirimizi çektik.
Muhteşem. Muhteşem.
Hadi ayır kocacığım.
Ayır kocacığım. Allah ayırmasın. Ben adamları boşuyorum, çiftleri bununla mı ayıramayacağım? Ayırırım, merak etme. <laughs> Gizli silahımız piyasaya çıktı. Esra'nın bütün zokalarımızı aydınlatıyor şimdi. Geç öbürüne. Sen indir, geliyorum.
Parlattık sokaları.
Haydi bakalım. Güzel bir tane yakaladım gibi geliyor. Gibi geliyor ama.
Ay, o arada ben şöyle denizi çekeyim o çıkana kadar.
Allah kahretmesin.
Derinden <laughs> geliyor. Kaç metreden çekiyoruz? otuz.
Evet, otuz metreden geliyor arkadaş.
Haydi bakalım.
Güzel bir kalamar geliyor, güzel bir kalamar.
Kama.
Kama.
Oo. Biraz iri bir şey geliyor kutum.
Kama. Etkili bir hayvan geliyor.
Hmm.
Aman maşallah maşallah boru.
Maşallah.
Su borusu geldi. Pimaş.
Oo, bu ne be?
Pimaş geldi. Al şantiyeye döşe. Bu ne be? Maşallah maşallah maşallah.
Maşallah kutum rekor.
Biz niye balığa çıkamıyoruz beraber?
Neden acaba?
<laughs> Allah Allah, neden acaba? Çok çalışıyor olabilir misin? Ha?
Maalesef.
Çok acayip değil mi? Zaten çalışma saatlerimiz falan hiç uymuyor ama <laughs> Esra'yı ben göremiyorum bile evde.
Sanki kalamar gelmiş olabilir.
Yapma ya, bakalım.
Yok.
Dalyan'da akşam oldu. Güneş battı, hava karardı. Ama biz ısrarla hava devam ediyoruz. Çünkü hava çok güzel. En azından denizin keyfini almak güzel. Bir de tabii şu arkadaşlar var. Şimdi görünmüyorlar ama bayağı kalamar yakaladık. Çok şükür. Tabii. Kadın bereketi. Kesinlikle. Erkek erkeğe çıkınca böyle gelmiyor. Seviyorlar sizi. Sapık kalamarlar. Evet, köprü kararmış halde. Esra'yı <clears throat> artık gece de biraz kullanmayı öğretiyoruz. Çünkü gece konusunda çok tecrübeli değil.
Evet ve korkunç.
Kaptan temkinli temkinli rotasında gidiyor.
Şimdi bu büyük balıkçı tekneleri bizim sitenin hemen açığında her gece bu ışıklarla orada avlanıyorlar. Gırgırcılar bunlar. İşte yediğimiz balıkları getiren balıkçılar.
Esra e, bir kapanış yapmamı istedi şimdi. Güzel bir şey söyle dedi kapanışta. Söylüyorum. Kokoreç, Fenerbahçe, profiterol. Başka? Balık tutmak. İşte öyle.
Görüşürüz. Bye.
Hoşçakalın. Balık videosu az solist olmadan bitemez. Mi? Merhaba de. Yok. Umurunda değil. Şimdi biz çeşitli boylarda bir yedi tane mi ne kalamar yakaladık. üç, dört, beş, altı, yedi galiba. Ama şu en baştaki var ya, efsane. Gösterdik onu size zaten. Çok güzel yani. üç kişiyi rahat doyurur.
Aşkımız deniz, keyfimiz dalga.
Hadi bakalım, bu avımız böyle bitiyor.
Çok da gerek yok ciddiye almaya.
Bir dahaki ava görüşmek üzere. Bugün kısmetimize çıktı çok şükür.
Hayat zaten üç gün, dün geçti gitti.
Rast geldi.
Yarın bir meçhul, bugün bak yaşamaya. Deniz ve dalga sorsalar seni neredesin? Buradayım dersen sen de bizlesin. Sev doğayı, denizi, insanı, hayvanı. Sen iyi ol ki iyilik seni izlesin.